Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu keçi simülatördeki mod var aynen. Görüyor musunuz mu? Keçi işareti var ya. Ona tıklayacağım şimdi. Bak gördüğünüz gibi böyle keçi şeyleri açıldı. Bu örümcek keçi. Şöyle örümcek adam keçi oldu. Keçi örümcek adam oldu. Var. Şöyle ağ atabiliyoruz. Ne yapıyoruz la burada? Salaklar. Gördüğünüz gibi ağ atabiliyor bak. Şurada ağ atabiliyor. Binalarına çıkabiliyor. Bildiğin düz. Bak şimdi. Heh. Puh. Bunun ağ atma var. Şimdi topaçlı şeye geçelim. Bu da böyle şey atıyor. <laughs> Bu arada saklanabiliyorsunuz burada. Zürafa da olabiliyoruz ha. Alın size zürafa. <laughs> Gördüğünüz gibi zürafa olduk. Allah ekber.